6. tema. Sağlık ve spor. Salıncak. Sallandım salıncakta. 1, 2, üç. Ben miyim dönen dünya mı şaşırdım. Yanımdan serçeler geçti. Ben miydim uçan, onlar mıydı sallanan, karıştı kafam. Saçlarım rüzgarla oynaştı. Sevincim içimden taştı ayaklarım göğe uzandı, salıncak sallandıkça sallandı. Sallandım salıncakta. Bir, iki, üç. Sayılar sonsuzdu. Ama sonsuz değildi salıncak. Arkamda elleriyle beni uçuran koca bir babam vardı. Neredeyse gökyüzüne gidecektim. Tuttu beni babam, gitme dedi. Beyza Nur Demirci